Ananı atlayın.
Yeter artık ya, yeter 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 yeter. İstemiyorum artık, yeter ya.
Boş yapmayın lan artık, yine geldim lan. Buradan böyle kaçayım bakayım. Ne tarafa gidelim? Bu tarafa mı gidelim? Buradan mı zıplayak? Ne olacak? Mesela insanlar kaça ayrılırlar? Toplumsal statüde.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi.
Ananın amına koyayım ya. Ne görüyorsun? Ülkeye bakayım diyorum. Çıplak adamlar çıkıyor ya.
Kalkıyorsun, ekmek arası bok yiyorsun. Oh my god.
Allah Allah, ne yapıyor ya o adam ya?
Ya tadı güzelse yerim ya. Ağzına bir sıçarım, bir sıçarım, bir daha sıçarım, bir daha sıçarım. Sonra bir daha sıçarım. Ne oluyor lan? Ha, dur, ha, ha, ha. Bu ne böyle? Yerde adet kanı var. Yerde kan var. Sıçarım ağzına! Bak. Sıçarım ağzına! Sikerim bozuluyor. Dur, ne oluyor lan? Bu et istiyorsun ha, gel. Var bende, gel. otuz santim damarlı var ha. Ay ha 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 ha. Gelin bakayım. Hemen bağırıyorsun oradan ha. Hemen geliyorsunuz siz de bayılıyorsunuz böyle ha. One mate, one mate.
Fesatsın oğlum. Aklın fikrin amunda.
Abi dur, yapma abi. Bokunu yiyeyim. Ağzına bir sıçarım, bir sıçarım, bir daha sıçarım, bir daha sıçarım. Dur, ne oluyor lan? Bir daha sıçarım. Adamın götüne kazık girmiş.